Evet değerli izleyiciler, 31 Mart 2024 yerel seçim özel programında sizlerle beraberiz. Bugün Şırnak'ın Cizre ilçesinde halkın taleplerini, hangi siyasi partiye oy vereceklerini dinleyeceğiz. Buyurun Cizre halkının taleplerini dinleyelim. Merhaba, 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Biz HDP'ye vereceğiz.
Neden?
Biz kendimize vereceğiz. Başka kime vereceğiz?
Merhaba, küçük bir soru soralım. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki de DEM Parti.
Neden?
Çünkü em Kurd yemediği xwe.
Peki siz genç olarak bir belediyeden beklentiniz neye, nasıl bir kentte yaşamak istiyorsunuz?
Normal bir şey beklemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ederim. Rica ederim.
Merhaba. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti'ye.
Neden?
DEM Parti bu halkı daha iyi temsil ettiğini düşünüyoruz. Bu halkın sorunlarını daha iyi dile getirdiğini düşünüyoruz. O yüzden DEM Parti.
Peki 5 yıldır aslında bir kayyumun elinde olan bir belediyeniz var. Herhangi bir hizmet görebildiniz mi onlardan?
Ben kendim İdil'de oturuyorum. Yani ama Cizre'de de sürekli buraya peynir satmaya geliyoruz. Yani Cizre'ye de gelip gidiyoruz. Yani hizmetin eksik olduğunu duyuyoruz. Esnaflardan olsun, vatandaşlar olsun. Yani hizmet yetersiz diye düşünüyoruz.
Aslında İdil'de de aynı sorunlar var. O da.
Doğru. Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Bana sorma.
Ne çeka babu?
31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Dem.
Neden?
Her zaman dem ola.
Peki biliyorsunuz kayyumun elinde bir belediyeniz var.
Git, git memleketime de git. Valla.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Size de soralım.
DHP verecek abla, kimseye vermez.
Neden?
Ne DHP verecek kayıcı baş. <laughs> Kendi verecek, başkaya vermez.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Güle güle.
Merhaba. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Yerli bir şey belediye mi şimdi bu? Vallahi Cizre geneli olarak DEM Parti diyor yani.
Neden?
Neden? Yüz kaç yıldır Türkiye'de yaşıyoruz. Şu an Cumhuriyet'ten beri bu ezilen Kürtler halklar için şu an kim ne yapmış? Hangisi başa çıktığı zaman kendi öcünü başkasından alacak diye Kürtleri eziyor. Kürtlerden alıyor. O yüzden
Peki biliyorsunuz 5 yıldır kayyumun elinde bir belediye var. Biz Cizre'nin bu sene kayyumun elinden belediye alacağını söyleyebilir miyiz?
Yani şu an ben şoförüm, uluslararası çalışıyorum. Ayda bir iki gün eve geliyorum. Bu kayyum belediyesi ne yaptı? Şehre yakın olan garajları kapattı. Normalde benim 100 TL taksiye vererek eve gittiğim zaman şu an ben 300 lira veriyorum. Kayyumun bu faydası bana verdi en azından.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. Merhaba. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Valla biz DEM Parti'ye vereceğiz.
Neden?
Çünkü <laughs> bizim partimiz.
Merhaba. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti'ye.
Neden?
Bizim halkımızdır. Hepimiz DEM Parti'yiz.
Peki bir kadın olarak senin belediyeden
Selahattin Demirtaş'ı bırakmak için veriyorum. Tamam canım.
Peki senin bir kadın olarak belediyeden beklentin ne? Sizin için neler açılsın?
Bizim için yol yapılsın. Yollar hepsi sanki yani haraba bir yoldur. Kadınlara yer ayırsın kendinize tanıtmak için. O her şey yani kadınlar için istiyoruz. Biliyorsunuz. Selahattin Demirtaş'ı da bırakmak için.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Size de soralım. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti'ye.
Neden?
İşte partimizdir.
Peki siz biliyorsunuz yıllardır kayyumun elinde bir belediyeniz var. Sizler bu belediyeyi de almakta mücadele edecek misiniz? Sandıklarda nasıl bir cevap vereceksiniz?
Aynı eski gibi yine biz aynı fikirdeyiz. Bizim fikrimiz şey değişmiyor. Aynı DEM Parti'ye vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Arkadaşlar sizden de alalım. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Demirtaş.
Neden?
Çünkü öyle istiyoruz.
Peki sen bir genç olarak belediyeden beklentin ne? Size nasıl bir alan açılsın?
Biz güzel eşyaları seviyoruz. Burası ilçe olsun, ilk olsun. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abla.
Kolay gelsin. Size de soralım mı? <laughs> 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Vallahi Demirtaş'a vereceğiz.
Peki neden?
Vallahi seviyoruz.
Peki sizler nasıl bir belediye istiyorsunuz?
Vallahi belediye böyle bir bakmak istiyoruz. Yani millete bakmak lazım. Her şey temizlik olması lazım. Her şey barışmak için, kardeşlik için istiyoruz yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Hem Türk'ünüz hem Türk'ünüz.
31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Vallahi belli olmaz, ben kendime veririm.
Siz kimsiniz?
Ben kendi kendim. Ben Dilim hangiyse ben dilime vereceğim. Ben başka hiçbir şeye vermiyorum.
Peki biliyorsun uzun yıllardır aslında tam 5 yıldır kayyumun elinde bir belediye var. Hizmet ediyor mu size? Siz ne bekliyorsunuz yeni seçilecek adaylar?
Hiçbir beklentimiz yok. Zorla bizden aldı, hiçbir beklentimiz yok. Onlardan beklenti yok.
Çok teşekkür ederim.
Evet, eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
31 Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti'ye.
Neden?
DEM Parti'ye vereceğim.
Peki kayyumun elinde bir belediyeniz var. Sizler bu belediyeyi alacak mısınız?
Alacağız Allah'ın izniyle.
Peki herhangi bir hizmet görebildiniz mi 5 yıldır?
Yok. Yok, ben girmedim.
Beklentileriniz neler belediyeden?
Tamam, teşekkür ederim.
Merhaba, size de soralım. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti.
Neden?
Tek partimiz.
Sen oyunu kime vereceksin?
Ben vallahi ben isterse bunu vereceğim. Vallahi isterse. Ha bunu vereceğim bunu. Ha.
Peki nasıl bir cevap vereceksin kayyum?
Vallahi saatini vereceğim, saatini. Ha bu kadar. Ha saatini vereceğim. Ha bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Ha, sağ ol.
31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki HDP.
Size de soralım. 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti'ye.
Neden?
DEM Parti bizimdir.
31 Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben kendime vereceğim.
Siz kimsiniz?
DP, ben DEP'liyim. DEP'e vereceğim. Başkasına vermiyorum. Başımızdaki adam bize hiçbir şey yapmadı. Zulümden, pahalılıktan başka bir şey yapılmadı.
Size de soralım.
Buyur.
31 Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti.
Neden?
DEM Parti bizim partimizdir. DEM Partisi.
Peki sizler 31 Mart'ta kayyumlara nasıl bir cevap vereceksiniz Cizre halkı olarak?
Kayyum'u reddediyoruz zaten. Hiçbir iyiliği falan görmemişiz şimdiye kadar. Reddediyoruz kayyumu. DEM Partiliyiz.
Merhaba, sana da soralım. 31 Mart yerel seçimlerde oyunu kime vereceksiniz?
DEM Parti tabii ki bellidir.
Neden?
Hani öyle düşüncemiz öyle, kafamız öyle.
Bir genç olarak nasıl bir kentte yaşamak istiyorsun?
Zaten kentimiz güzel, iyi. Hani böyle devam etmesini istiyoruz ama adayımız gene de DEM Parti.
Peki 31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti.
Neden?
Neden? Onun Kürt Partisi de onun için.
31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Partisi.
Neden?
Çünkü barıştan yana olan bir parti, demokraside yana olan bir parti, biz onu vermek zorundayız.
Peki sizler yeni seçilecek adaylardan nasıl bir beklenti içerisindesiniz?
Dem olarak mı? DEM Parti geldiğinden itibaren yeni bir barış gelecek. Yeni bir barış süreci başlayacak. Aksi takdirde kayyum zaten bütün beklentimiz oldu. İstemiyoruz. Yeni bir barış süreci gelmek zorundadır. Üstelik yani herhangi batıya göre
Benim dilimi yasaklayan bir zihniyete ben nasıl ona oy vereceğim? Veren de düşünsün yani. Biz batıya veririz, niye batıdaki insan bize vermiyor? Niye dilimize sahip çıkmıyor? Bu ülkede İngilizce serbestken niye Kürtçe dilimiz yasaklanıyor?
Siz kime vereceksiniz oyunuzu?
Kendimize vereceğiz.
Siz kimsiniz?
Demiz.
Bir Kürt olarak DEM Partisi. DEM Partisi, DEM Partisi.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Vermeyenler düşünsün.
Yani Kürt davası 100 yıla dayanmış bir davadır. Bu tarihten itibaren çözülmedikten sonra hangi tarihte çözülecek? Herkes bildiğini zaten parti. Herkesin fikrine saygımız sonsuzdur. DEM olarak diyoruz, DEM olarak.
31 Mart yerel seçimlerde oyunu kime vereceksin?
Kendimize vereceğiz.
Sen kimsin?
Kimse kim?
Sen kimsin? Partin kim?
Ay ki beni karışma fakat partime kim iyi olursa ona veririz.
Gönlünden hangi parti akıyor?
Bilmiyorum şu anda, bilmiyorum aklımda.
Az önce kendim dedin ama.
Tamam. Kendime vereceğim, tamam.
Sen kimsin?
Aa, sen kimsin? <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Türkçem o kadar yok.
31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kime vereceğim sence?
Bilmem.
Bizim partimiz o. Güney Kürdistan Partisi.
Kürdistan Partisi hangi parti?
DEM.
DEM Parti. Peki sizin beklentiniz ne yeni seçilecek adaylardan?
Bizim beklentimiz iyi bir barış, güzel bir geleceğim. Var mı?
Kayyuma nasıl bir cevap verecek Cizre halkı?
Kayyuma kesinlikle hayır diyoruz. Bütün Güneydoğu. Kayyum bir zulümdür. Üstünde büyük bir zulüm. Olur mu kayyum? Sen 70, %80 alıyorsunuz. Tanımadığı bir adam seni yerine geçiriyor. Öyle dünyada bir şey var mı? Hiç. Türkiye'deki kanun dünyada hiçbir yerde var mı?
Oyumuzu DEM Parti'ye kendimiz veririz.
Neden?
Kürt Partisi'dir. Bizim partimizdir. Onun için kendi partimize vereceğiz.
Peki kayyum diyor ki ben diyor Cizre'ye çok büyük şeyler yaptım, projeler hayata geçirdim, işte köprü açılışını yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Sizler herhangi bir hizmet görebildiniz mi? 5 yıl içinde.
Valla bütün sokakların kazıldığını görüyoruz. Doğrudur. Köprü yapıldı ama devlet parası. Bizim belediyemiz de olsaydı yapardı. Yani ona aktarılan o kadar ödemeler, o kadar para biz hangi kime verseler yapar. Bizimki neden kayyum atıldı ki? Neden yani zaten 2 ay iş başında kalmadı ki kayyum atıldı. Ondan dolayı ne kadar atarlarsa atsınlar biz gene DEM Parti, Kürt Partisi bizim partimiz ona vereceğiz.
31 Mart'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben DHP vereceğim.
Neden?
Vereceğim.
31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
Neden?
Çünkü Cizre halkı yani biz kendimizi doğduğundan beri biz burada yaşıyoruz. Bir Kürt olarak ona vereceğiz.
31 Mart yerel seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
DEM Parti.
Neden?
İşte azanımızdır yani bizim partimizdir. Onun için biz veriyoruz.